Dörtlü lamba, 14'lü deyilen eskiden bizim kullandığımız elektrik olana kadarki lamba.
Neyle çalışır bu abi?
Bu gaz yağı ile çalışırdı.
Evet.
Haliyle o da gene koku yapıyor ama en az koku yapan gaz yağı.
Gaz yağı. Evet.
Bu arona bunun adı, ben kendim yaptım. Bununla da çit sürüyorduk.
Tarla sürüyoruz. Evet.
Tarla sürüyorduk.
En ilkel şeyi bu değil mi hali?
En ilk başladığı hali bu.
Evet.
Bu da fener. Bizim değirmen var idi. O zaman elektrik falan yok.
Evet.
Biz bununla gece saat 3'te, 4'te iki kere, üç kere kalkar, değirmene giderdik.
Nerededir değirmeniniz? Neredeydi?
Değirmen Puma'ya giden yolun kenarında, çayların olduğu yerde.
Ha, senin o biçtiğin yerler var ki orada.
Sade mısır üyünürdü yani. Onun haricinde su az olduğu için farklı bir şey olmazdı.
Mısır üyütüyorsunuz. Evet.
Bu golop, bununla da tarlalara şey götürülürdü. Çorba diyelim ki. Bu eskiden kullandığımız kaz ocağı.
Evet ya.
Bu da çok tarihi bir şey, çok eski.
İlklerden değil mi abi? Ne yapılıyor bunda?
Çıkan buna gaz yağı dolduruyordun.
Evet.
Orada bir şey yakıyordun kızması için, hafif bir şey töküyordun.
Evet.
Gaz yağından hariç neydi o? Şimdi ismini hatırlayamıyorum, çok eski olduğu için.
Evet.
Ondan sonra ateş veriyordun. Kızdıktan sonra pompası vardı. Pompalıyorsun. İçine hava doldu mu bu sefer oradan şey püskürtüyor.
Alev.
Gaz yağı püskürtüyor.
Evet.
O da orada yanarak çay kuruyorduk.
Anladım.
Bu da ufak bir el lambası eskiden.
Bu kandil dediğin bu mu abi?
Kandil dediğimiz o.
Ha, kandil o.
Bu el lambası.
Evet. Şu el lambası. Ha, bunun içinde de şey gaz var değil mi?
Ufak bir el lambası. Buna da gaz koyuluyordu, fitili vardı. Bunu da yakıp işte hayvanları dolanmaya giderdi.
Işık ediyor.
O yani öyle bir hafif işlerde kullanırdın. O zaten gügüm belli.
Tabii.
O pakraç. O da gene ondan helva satılırdı eskiden.
Ha, ufak şeyden değil mi?
Ha, helva satılırdı.
He.
Bu da gene eskiden lamba. Buna Muharrem yağ konurdu.
Külek mi?
Külek değil bu.
Yağ kabı.
Külek değil.
Değil nedir? Gelmez aklına.
İsmini şimdi hiç kullanmıyoruz ya.
Tabii tabii, unutuluyor kullanmaya.
Bu da yağ kabı. Bununla da bu da halı tokuma aleti, Tezgahı.
Tezgah. Şunlar bak abi, küp gibi şeylerim var abi.
Bak, Bunlara da bal konurdu.
Bal küpleri gibi.
Bal küpleri tabii konurdu, saklardın. Onu zamanı geldikçe Çıkarır, kullanırdın.
Çıkarıp yiyorsun.
Bunu da ben kendim yaptım Muharrem. Bu da bir öküz arabası.
Vay be abi, çok güzel yapmışsın ya.
Ot, sap işler bununla görülürdü hep.
Evet.
Bu kepçe, bununla da peynir alınırdı yaylada.
Kazanı mı karıştırıyorsun onunla?
Kazanı karıştırıp bir de bununla peyniri alır, hanım oradan kaldırırdı.
Evet.
Elinden çevirir yapardı. Bu da bıçak bileme. O zaten pense belli. Bu da hayvanların öküzleri, atları çakan usta bununla yonar.
Evet.
Nalı koyar.
Öküzlerin tırnaklarını yonttuğu alet. Evet.
Evet, evet. Bununla da çakardı.
Evet. O da çekücü.
O da çekici. Muharrem, bu da kelpeti. Demin lazımdı, almıştım. Bununla da şeyin ucunu keserdi. Çivinin geri çevirirdi.
Geri çakıyordu. Evet, evet.
Çıkmasın diye bak.
Kemal emmi yapardı.
Bu sekiz daldan örülen kamçı, bunu hiçbir yerde kolay kolay göremezsin.
Hiçbir yerde yoktur, değil mi? O gerçek bir antika.
Yani bunu tokumak marifet işi.
Kaç yıllıktır tahminen abi bu?
Abi bu da en eski, belki de 100 yıllık. Yani bu 100 yıllık olmayabilir de.
Ya sen bunu nasıl buldun? Var mıydı sen?
Vardı, ben onu sakladım.
Sakladın, evet.
Şimdi de buraya koydum.
Tamam.
Bunu köyde bir veya iki kişi örerdi. Bir Temuta'da örerdi.
Evet.
Bir de Esefimi vardı.
Rahmetli Neşat ağabeyin babası.
Beşevler'de. Ha, o örerdi. Ondan kolay kimse öremezdi.
A, bunu atladık abi.
Ha, bu da süzek. Bununla mesela evvelden mantı çarardılar.
Evet.
Ondan sonra bunun içine mesela lukma tökerdi bayanlar. Bunun içine tökerdiler. Yağı bundan alttaki kaba süzülürdü.
Süzülür,
Yağlı olmazdı yenen lukma. Efendime söyleyeyim, bu da şu ambarın...
O da orijinal ha. O da değişik bir şey.
Bak, bu da şu ambarın kitlegi.
Vay vay vay. Hakikaten çok ilginç.
Şimdi bunu en son kitler açar görürüz. Bu böyle dursun.
Evet.
Muharrem, bu da eski gügüm. Bunu silmiyoruz. Eski şeyini, özelliğini yitirmesin diye.
Hislenmiş haliyle duruyor.
Tabii ki, tabii ki kullanılmış hali. O zamanki kullanılmış haliyle muhafaza etmeye çalışıyorum. Yoksa silersin.
Eskiden bunları parlatan bakırcılar geliyordu, değil mi abi?
Bakırcılar geliyordu da bunları yaptırırdık.
Evet.
Bunlarla ekseri çay may kaynattığın için o zaman soba yanıyor.
Evet.
Ateşte yapıyorsun. Onun için bunu parlatamazsın. Kısa zamanda yine karalıyor.
Karalıyor. Normal karalması. Evet.
Bu da şavul, ustaların duvarı düz yapması için ki.
Türkçesi şakül.
Şakül, evet, şavul.
Evet.
Eskisi.
Ne, duvarın düz olup olmadığını,
eski adı. Duvarın düz olup olmadığını bununla ölçer yapardı ustalar.
test ediliyor. Evet.
Tabii ki.
Şakülü saklamışsın abi.
Bu da tava.
Evet.
Bunda da işte Küçük olduğu için bunlarda yağ eritilirdi.
eski tip tava.
Bunların büyüğünde de farklı şeyler yapılırdı.
Evet.
Bir şey pişirilirdi. İçine lukma tökülürdü.
Evet.
Bu da eskiki tartı aleti tabii ki. Bu da Muharrem, bu da çok eski. Eskiden sağlıkçıların bunu kaynatıp kaynatıp vatandaşa iğne vuruyordular.
Cemil Bey'de oluyordu, değil mi?
Hastanede.
Hastanede.
Şimdiki gibi böyle hemen vur at yok o zaman öyle bir şey.
Tekrar tekrar kullanıyor.
Cam şişenin içindeydi. Bunu kaynatıp kaynatıp tekrar tekrar Kullanıyordular yani. Bu devamlı kışın yanan sobanın üstünde dururdu ki kaynasın, mikrobu ölsün diye.
Evet. Evet.
Muharrem, bu da harbul bunun adı da. Harbul.
Kaba delikli şey mi?
Kaba delikli mısır, Fasulye falan yapmak için.
Takıl mı?
Takılı etmez.
Takılı etmez.
Fasulye büyük olduğu için ancak akar.
Aralarından akar.
Onun için fasulye için. Bak bu da
Ha, bu da orijinal. Kav değil mi?
ot yolacağı.
Evet.
Bunun adı kav. Eski adı hem de ot yolacağı olarak geçiyor.
Evet.
Bunu otun içine iteliyorsun. Çektiğin zaman bu topluyor.
Şimdi otu loda yaptığın için değil mi? Üst üste kolay çıkmıyor. Elle çıkmıyor.
Hayır, o zaman şimdiki gibi şey yok. Balya işi yok.
Yok, evet.
Bir araya yığılıyor ama merekte ama dışarıda bununla çeker, yolar, sepete doldurur, götürür hayvanlara verirdiler.
Evet. Evet.
Bu da maşa. Çok Eskiden, çok daha çok önceden bununla mesela gelin kor alıyor, kaynatasının sigarasını yaktırıyor.
Sos sobanın. Evet.
Her şeye kullanılıyor da öyle de kullanılırdı yani.
Evet.
Çok eski olduğu için. Bunu da asalım yerine.
Evet abi.
Ha, bu da zil, eskiden insanlar hayvanlarına asardı.
Hayvan boyunlarına asılan zillerden, ses yapsın.
Gittiği zaman kolay bulmak Ses yapsın diye.
Heh, orijinal.
Egiş.
<laughs> Ne işe yarar bu egiş?
Egiş. Bundan da yağ Kesilirdi. Koloplara koyulan yağ, sarı yağ, bundan şöyle keser, tavaya alırdı.
Tavaya alırsın.
Bunun da özellikle kullandığı o. Bu mısır zaten belli.
Evet.
Bu elek.
Un mu eleniyor abi bundan?
Bu biraz kalın olduğu için Mısır unu için.
Kalın, evet. Mısır unu için. Evet, doğru.
Mısır unu için.
Bu orak mıdır bu?
Bundan da Mısırı keserdiler. Bunlar da orak.
Ha, mısır orağı, evet.
Bundan da mısır kesilir, sıra sıra düzülür. Arabaya yükler, hayvan arabasıyla, öküz arabasıyla, kane arabasıyla getirilir. Bacalara yığılırdı. Bacalarda ayrılırdı.
Sonra da seçiliyor değil mi? Evet.
Ayrılırdı.
Güzel.
Bak bu da demir samileri. Bunlar ekseri senin deden yapardı bu işleri. Muharrem.
Evet, evet, evet. Demir sami. Tabii.
Deden babası.
Ahşap samiler kırıldığı için tez tez değil mi?
Tabii, tabii. Bunları o babangil, dedengil demirci olduğu için bunları onlar yapar.
Evet.
Belki de onların yaptığıdır yani.
Olabilir, evet.
Bu da kayış. İşte ot arabalarına falan hayvanı çekmesi için.
Boyunduruğa sarılan değil mi?
Boyunduruğa sarılan. Bu da elek, bu da takıl için. Biraz daha gözenekleri ufak olduğu için.
Evet.
Takıl için. Buna da sini diyorlar, tepsi diyorlar.
Evet.
Eskiden işte milletin çok oturduğu zaman mesela 5-6 kişi oturup bir kabdan yenirdi eskiden.
Evet.
Buna da işte mantı çıkarılırdı, koyulurdu. 3-4 kişi herkes oradan alır, Yerdi.
yerdi.
Bunlar da eski pikaplar.
He, evet,
bak bunun şeyi de var. Çalışır vaziyette şimdi.
Evet. Şu ha, ha, ha.
Bunların şeyi, Bunların tabağı o.
Evet. Evet. Plak çalar.
Açılmadı.
Evet. Bu da bu haliyle.
Çok güzel.
Böyle, yani
saklamışsın abi ya. Vallahi harikasın.
bu da Bayağı ilk çıkan şeylerden.
Belli zaten ilk sezonu.
kabak eşi.
Evet.
Evet. Muharrem, bu da bu eski. Bu da çalar vaziyette şu anda.
Çalabilir,
çalışıyor, müsait değiliz. Bu zaten olta belli.
Evet.
Bu da yaba.
<laughs> Yaba, evet.
Sap öküzle, Dövenle dövülüp de inceldikten sonra bununla çevrilirdi ki her tarafı eşit seviyede Dökülsün diye.
çok iyi ya. olsun. Evet. Aa, bak burada da şey var.
He, bunda da mesela Hamur Yoğrulurdu.
ne? hamur yoğurulurdu. Kersan mı bu?
Yağı mesela makineden çıkarıp da yayıkta yaydıktan sonra bunda yakardılar.
Soğuk suyuna yakıyor yağı.
tabii, Biraz sertleşsin diye Yıkardılar.
evet.
Şeye de olurdu yani, hamur yoğurmak için, İçin de kullanılırdı.
hamur yoğurmaya da olur.
Bu da eski tür iskem.
Bu sandalyeyi acaba burada mı yapıyorlar? Alıyor muydunuz abi yoksa kendiniz mi yapıyorsunuz bunu?
Bu sandalyeyi bizim Nuri amca yapmıştır. Yani buradaki ustalar He, Nuri Şener.
Abi Ram, Helim'in dedesi Nuri mi? Nuri Şener.
Yapmıştı.
Allah rahmet eylesin.
Bunu da burada muhafaza ediyoruz.
Şöyle bir dönelim.
Şimdi gelelim mesela bu sepetlere. Bunlar da çok eskiden.
Bu orijinal dokunmuş değil mi? Şeyden, ustası yapmış.
tabii, Tabii, tabii ki.
Evet.
Bunu ustası yapıyor.
Daha yapan da kalmamıştır herhalde.
Bunu da İnegöl'den getirdim. Aldığımız evde asılı duruyordu. Öyle vatandaş bırakmıştı. Dedim bunu da götüreyim.
Müzeye katayım dedin.
Ambarda alsın, görülür. Bu da gene aynı sepet. Bu da Bu da kazan işte.
ufak bir kazan bu da.
Bunlarda çorba yapılırdı. O tür şeylere kullanılırdı.
Yemek ya, envai çeşit yemek yapılır.
Tabii ki yemek için.
Ama bu elek biraz daha ince sanki.
O da daha ince. O da en son yapıyorsun. Altının ufak tefek şeyi, taşı, pisliği akıyor.
Evet.
Takıl içinde kalıyor. Muharrem. İşte vallahi kendi çapımda işte.
Bunları saklamak nereden aklına geldi ya? Çünkü çoğu insan bunlara bakmaz, atar.
Ya babamın, dedemin elleri değdiği için, Atamın, dedemin kullandığı için böyle bir şey düşündüm.
hatıraları var, değil mi?
Hem gelecek çocuklarımıza bir hatırı olur.
Evet.
Der ki işte benim dedemin babası bunları kullanıyormuş. Onlara da bir örnek olur yani.
Evet,
bir geçmişini hatırlamak için çocuklara Güzel bir şey olur.
evet.
İstersen şeyi de getireyim Muharrem, sen işte çek. Bir tane gene şey var. Işık, ışık.
Dur abi. Evet, çok önemli aletler.
Örsü çekiç.
Ne yaparız bununla abi?
Abi bununla tırpanı döverek ağzını inceltiriz.
Evet.
Daha iyi kesmesi için bununla da biler, çayır olsun, tarla olsun. Bu da olmazsa olmazı yani çiftçinin olmasa, bu olmasa tırpanı şey yapamazsın.
Bunu Oturuyorsun, tırpanı şu ağızdan, değil mi?
Oturuyorsun, tırpanı buraya ters çevirip vura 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 ağzını açıyorsun.
Çekiçle vura vura. İnceltiyorsun.
Yukaltıyorsun.
Daha keskin olmasını sağlıyor.
Bu da beşik.
Bunu da atladık ha, gözümüzün önünde kocaman. Evet.
Bu da beşik. İçerisi Bunda da işte anneler çocuklarını, bir Hollanda'dan birisi gelmişti, bir genç kız.
Çok güzel, evet. Büyütüyorlar. Evet.
Buraya dolanmaya girdi. Bunun beşik olduğunu o bile anladı.
Anlamıştım.
Diyor ki bunda diyor, böyle diyor çocuk yapıyor, mama yer diyor bunda.
<laughs>
Dedik tamam, iyi bildin. Türkçe yarı buçuk.
Şöyle geç abi, senin bir fotoğrafını alayım burada. Teşekkür ediyorum anlattıkların için.